Herkese merhabalar sevgili Koç burçları. Bugün sizlerle Koç burcunun niyetlerine fal açılışı yapacağız inşallah. Sizlerden niyet etmenizi isteyeceğim. Bu arada falımıza başlamadan önce ufak bir duyuruda bulunmak isterim. Sevgili koçlar, izleyin niyetlerine fal açılışları yapıyoruz. Her gün e, bir tane video yayınlanıyor. İzlemenizi öneririm. Ayrıca arkadaşlar bazen videolardan ses gelmiyor gibi yorumlar alıyorum. Videodan çıkıp tekrar girdiğinizde video düzeliyor sevgili dostlarım. E, zaten mikrofonla konuşuyorum yani ve ayrıca üç tane cihazdan da kontrol ediliyor. Kontrol edilip sonra video yükleniyor. Bilginiz olsun, daha sonrasında yüklendikten sonra da kontrol ediliyor. Yani e, ya telefonda daha fazla açmanız lazım sesi. Yani çünkü daha fazla bağıramıyorum arkadaşlar. Herkesin bir e, volümü vardır yani o volümü aşamazsınız. E, olabildiğince bağırmaya çalışıyorum. Sevgili dostlarım, sizlerden niyet ve dileklerinizi istiyorum. Niyetlerinizi ve dileklerinizi lütfen sesli olarak söyleyin ki doğa enerjinizi alsın sevgili Koç burçları. Neyse haliniz çıksın falınız diyerekten şöyle bir açılışıma başlıyorum. İnşallah bakalım sizlere neler aktaracağız. Güzel şeyler görmek dileğiyle diyelim. Şöyle bir bakın arkadaşlar. Öncelikle fincanınızın içini şöyle bir kontrol edin. Kontrol ettikten sonra ben size aktarmaya başlayacağım sevgili dostlarım. Ve Ee, şöyle bir bakalım. Koç burçlarını neler neler bekliyor görelim. Bakalım. Şöyle arkadaşlar, falınıza baktığımda bakın bir takım barışmaların var olacağını göstermiş. Şurada iki tane, bakın görüyor musunuz? İki tane insan var ve burada küslükler artık sona eriyor dermişçesine böyle bir kişiyle artık barışacağınızı, barış bayraklarınızı çekeceğinizi, özellikle akrabalardan bir kişi, yakın akrabalardan bir kişiyle barış bayraklarını çekiyorsunuz. Ara ara kızdığınız bir insanın var olduğunu görüyorum böyle ama kızdığınız insan halbuki size iyi niyetle yaklaştığını ve iyi bir insan olarak gördüğünü görüyorum burada. Ee, sizi sevdiğini görüyorum ama maalesef böyle hani bazı artık sözlerimi desem, paylaşımlarımı desem, bir şeylerimi desem ona ara ara kızdığınızı görüyorum. Ay niye böyle yapıyor, neden böyle, işte e, bana mı söylüyor gibi bazen böyle e, bir takım sitemkar olabiliyorsunuz ama lütfen sitem etmenize gerek yok. Burada bir takım ayakkabı ama büyük bir ayakkabı olarak görüyorum arkadaşlar. Lütfen büyük işlere kalkışmayın. Yani planlarda büyük bir plan varsa eğer e, ya da e, kalkışmak istediğiniz ama emin olmadığınız bir işiniz varsa lütfen bu işe kalkışmayın diyelim. Bir takım ertelemeler yaşayabilirsiniz. İhaleye girmek istiyorsanız bu ihale sizi yoracaksa ve gay yani bir sürü masraf yaptıracaksa buna da girmemekte fayda var diyebilirim. Çünkü önce küçük işlerden daha sonra büyük işlere doğru atılabilirsiniz. Şöyle bir başladığımda ve e, falıma göz gezdirdiğimde bana burada bir silah görüyorum. Bana burada bir silah çıkmış. Bakın görüyor musunuz? Silah Hızlı gelecek bir haberden bahsediyor. İki tane çifte kumru var. Bakın e, bu kişilerin tanışmak istediğini, hani birileri size ya hani e, benim çocuğum işte e, evlenmek istiyor, birini bulmak lazım bilmem ne falan diye e, şeyleri söylüyor. Siz de bu kişiye bir kişiyi önereceksiniz. Önerdiğiniz kişiyle de olacağını görüyorum sevgili Koç burçları. İnşallah e, evliliğe adım attıracağınız bir kişi olabilir diyor. Evet. Arkadaşlar hane kapısını açmışsınız. Kendi evinizde de bir evlilik görüyorum burada. Belki siz ikinci baharınızı yaşamak istiyorsunuz. Belki evlatlarınızdan biri evlenecek diyor. Ama burada kız alıp kız verme gibi bir durum var diyor. İnşallah olacak. Bakın eşinizle aranızda bir takım problemler var. Eşiniz A diyor, siz B diyorsunuz. Bir türlü anlaşmazlık içerisine girdiğinizi ve bu anlaşmazlıktan çıkamadığınızı görüyorum. Bir şeyleri çözmek istiyorsunuz, çözerken kavga ediyorsunuz diyor burada. Hani e, tavuk horoz ilişkisi vardır ya, aynı o şekilde diyorsunuz, birbirinize böyle bir dalaşma yaşıyorsunuz diyor e, sevgili Koç burçları. Sürekli bir kavga kavga, yani diyorsunuz ki ben çözmek istiyorum ama sen benimle kavga ediyorsun. E, siz de sinirlerinize hakim alamıyorsunuz sevgili koçlar. Yani Koç burcu e, burçları genellikle zaten sinirli insanlardır. O yüzden sizlerin de biraz sinirlerinize hakim olmanız gerekiyor. Özellikle şeker hastalığı varsa, bakın size şeker hastalığı varsa e, bu olayı biraz daha minimize indirmek, e, minimuma indirmeniz gerekiyor. Çünkü e, şekerin de tetiklediği için, şeker de tetiklediği için e, bu da size daha fazla sinir sahibi yapabilir. Birini bağlamak istiyorsunuz, kendinize bağlamak istiyorsunuz gibi, gibi görüyorum. Bakın görüyor musunuz? İpi de göreceksiniz hemen şurada. Kendinize bağlamak istiyorsunuz, diyorsunuz ki o benim olmalı, o hani benimle beraber yaşasın, benimle beraber her yere gitsin, benimle beraber olsun. Bakın bu dostunuz da olabilir sevgili Koç burçları. Bir dostunuzu da istiyor olabilirsiniz. Hani aman benimle beraber olsun, aman beraber yaşayalım, aman şöyle olsun, bana bağlı olsun, asla başka bir insanla arkadaşlık etmesin gibi düşünceler de olabilir diyor. Bir kişinin size bağlı olmasını istiyorsunuz diyebilirim. Devam ettiğimde arkadaşlar hane içerisinde, hanenizin içinden bir kişi, bakın hanenizin içinden bir kişi öyle bir düşünce söyleyecek ki herkes bir anda ayağa kalkacak diyor. Bir anda ortalık alevlenecek diyor. Kimse bu düşünceye saygı duymak istemiyor diyor. O yüzden aile içindeki kişiler, aile bireylerinden e, insanlar bir takım e, hani destek değil de tam tersi bir e, durumu sergileyebilir diyor sizler için.
Şöyle bir bakıyorum arkadaşlar. Bir kişinin üzerine çıkmışsınız, yani öyle böyle yok, saçını başını yoluyorsunuz yani. Yani felaket bir şey. Ee, biri ailenize öyle bir şey söyleyecek ki yenilir yutulur tarzda bir şey olmadığını göreceksiniz. E, bu konuda da üstüne çıkıyorsunuz arkadaşlar, öyle bir dövüyorsunuz ki anlatamam size. Yani e, bu kişinin ağzının payını vereceğinizi görmekteyim sevgili dostlarım. Karşısına geçeceksiniz, yüzleşeceksiniz. Bak o, o kişi yüzleşme, yani yüzleşme taraftarı değil. Neden? Çünkü korkuyor açıkçası. Yapacaklarınızdan korkuyor ama şeytanlık yapmaktan da geri kalmıyor açıkçası. O yüzden siz de bey mi yaman, ey mi yaman derler ya işte, neyse artık söz. Ee, el mi yaman, bey mi yaman mı artık her neyse. Böyle pataküde dalacaksınız resmen. Evet, devam ediyorum şöyle falıma arkadaşlar. Ee, yakınınız mı artık bilmiyorum. Bakın bir takım hani kadın göğsü diyebiliriz arkadaşlar. Şurada e, göğüsle alakalı bir sıkıntı mı var? Yani e, artık bunu siz bileceksiniz. Yakınlarınızdan bir kişide de böyle bir hastalık olabilir. Bununla savaşıyor da olabilir. Bir kelebek görüyorum. Kelebek oradan oraya, oradan oraya böyle e, dolanıp duruyor arkadaşlar. Kelebeğe böyle baloncuklar üflediğinizi görüyorum. Bakın hemen şurada, o kadar tatlı ki. Yani e, hayat neşesi yeniden gelecek diyor sevgili Koç burçları için. Neşeler güzel, evet. Şu aralar dilek dilemeyi unutmayın arkadaşlar. Dilek kapılarınız açık diyebilirim. Dilek dilemeyi muhakkak unutmayın. Şöyle bir de E, tabağımıza, fincanımızın tabağına bakalım. Burada neler çıkacak hep beraber görelim. Bu arada sevgili dostlarım, kanalımı takip etmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Zil bildirimlerini de açarsanız izleyenin niyetlerine falları da görebilirsiniz, izleyebilirsiniz. Şöyle ben akıtmak istiyorum falımı ve sizlere tek tek e, yorum yapmak istiyorum. Arkadaşlar şu biraz sürecekmiş gibi. E, bu arada e, tuttuğunuz dileklerde E, lütfen kararlı olun arkadaşlar ve e, olabildiğince olumsuz düşünmeyin. Olumsuz düşünceler olumsuzlukları getirir. E, bu da bilginize diyelim. Hemen şöyle bir dakika. Evet. Evet dostlarım, şu an ben size şöyle bir tabağınızı göstereyim ve hemen sizlere yorumlarımı yapmak istiyorum ardından. Çünkü tarot açılımı yapacağız. Tarot açılımlarımızda da bakalım neler olacak göreceğiz. Arkadaşlar şöyle birer kapıların size doğru açıldığını görüyorum. Sanki böyle bir, bir şeyi açılıyor. Ee, ama bu şeyde bakın, bu şeyde size doğruyu gösterecek diyor. Bakın bir anda kötü olacakken aniden doğru yolu göreceksiniz diyor. Ee, yaptığınız yanlıştan geri döneceksiniz diyor sizlere.
Ee, baba vefat mı etmiştir arkadaşlar? Çünkü babayı çok fazla andığınızı görüyorum. Baba sürekli anılıyor. Belki de babanız size olduğundan fazla ilgisizdir. Bu ilgi eksikliğinden kaynaklı böyle bir üzüntü yaşıyor olabilirsiniz diyor sevgili Koç burçları için. Ee, o yüzden biraz babayla alakalı üzüntüleriniz var gibi görünüyor. İki kişinin kafasını alıyorsunuz, böyle birbirine tokuşturuyormuş gibi haliniz var. Çocuklarınız arkadaşlar, e, yani çocuklarınızın aklını başına getirmeye çalışıyorsunuz diyebilirim. Çünkü çocuklar olabildiğince başına buyruk davranıyor ve bir takım sıkıntılar yaşıyorsunuz. Bununla alakalı diyorsunuz ki artık ben yıldım sizinle uğraşmaktan, böyle ikisini kafasını birbirine tokuşturuyorsunuz. Çok yaramazlık yapıyorsunuz diyorsunuz belki de. Ee, çocuktur olur. Şöyle devam edelim. Bir ağacın altına geçmiş oturuyorsunuz arkadaşlar. Ee, oturduğunuz anda bir düşünceler sizi sarıyor diyebilirim. Ee, bazen Koç burçları da böyle hatırlamak istediği şeyler olabilir diyor. Geçmişi, geçmiş defterleri yeniden bir açacaksınız olarak görüyorum sevgili Koç burçları. Geçmiş defterler yeniden açılıyor ve gözden geçireceksiniz. Geçmişinizdeki bir insanı beş vakit içerisinde arayacağınızı görüyorum arkadaşlar. Siz arayacaksınız bakın. beş vakit nedir? beşi, on beşi, yirmi beşi olabilir. Herhangi bir ayın beşi, beş ay sonra, beş hafta sonra, yani bir, bu süreler içerisinde diyor. E, arayacaksınız diyor. Kişiyle bir görüşmek istediğinizi dile getirebilirsiniz diyor sizin için. Evet. Birçok insan haneye giriş yapıyor arkadaşlar. Hayırlı olsun var çünkü bir anahtar görüyorum. Hemen şurada bir anahtar var. Bakın size de göstermek isteyebilirim. Şöyle kalamara benziyor ama bir anahtar arkadaşlar. Diyor ki bir anahtar sahibi olacaksınız diyor. Bir şey alacaksınız diyor. İnsanlar da size hayırlı olsuna gelecekler diyor. İnşallah Allah hayırlısıyla, araba alacaksanız eğer hayırlısıyla Allah kazasız belasız binmeyi nasip etsin. Ev alacaksanız eğer Allah e, ev içinde bereket mutluluk nasip etsin diyorum. Arsa işleriniz varsa Allah bereketini versin diyelim şöyle. Devam ettiğimde sevgili dostlarım, beta balığını bilir misiniz? Süslü bir balıktır böyle. Ee, beni videolarımdan da görmüş olabilirsiniz belki. Bende de var. Ee, beta balığı gibi bir şey görüyorum. Böyle süslü bir şey, süslü kokana bir insan var diyor burada. Yani böyle e, süslenmeyi kendine hmm, görev bilmiş de böyle e, süslü süslü dolaşıyor ama kendine bakmıyor dedikleri de e, şey yani böyle lafını sözünü bilmeyen de bir insan ama aşırı süslü bir insan. Size böyle diyebilirim. E, böyle bir kişi hayatınızda, bu kişiyi artık e, hayatınızdan soyutlandıracaksınız diyor. Kişiyi böyle e, iteleyeceksiniz gibi görünüyor. Evet. İsminde veya soy isminde Fransa'nın F'si olan bir kişi diyor size yardımcı oluyor diyor. Her konuda yardımcı olacağını sizlere göstermiş. Evet.
Devam ediyorum arkadaşlar. Bir gemi, vapur gibi bir şey var arkadaşlar. Denize olan bir yere gideceksiniz. Tatili olan bir tatil mi istiyorsunuz artık nedir? E, tatile de çıkabilirsiniz. Belki denize olan bir yere gideceğinizi göstermiş burada. Bir şöyle tabağın arkasına da bakalım. Burada da görünen bir şeyler var mı? Evet, burada yok. Evet. Şöyle bir de tarot açılımlarımıza bakalım arkadaşlar. Daha fazla çünkü kahve falında bir şey görmüyorum. Şimdi tarotumuzda da bakalım sizlere e, ne aktaracağız, onlara da bir bakalım. Şöyle ben e, kartlarımı karıştırıyorum. Sizler niyetlerinizi edebilirsiniz sevgili dostlarım. Niyetlerinizi ederken ben de e, kartlarımı karıştırıyorum. Ardından size üç tane kart seçeceğim. Bu kartlarda da sizlere göstereceğim arkadaşlar. Evet, o güzel kartlar. Gerçekten güzel kartlar çıktı. Evet. Arkadaşlar bakın, araba, aşıklar ve onlu kılıç darbesi. Arkadaşlar bir dönem yaşadığınız güzel bir maddiyatınız vardı diyor. Maddi kazançlarınız iyiydi diyor. Herkes yanındaydı. Herkes sizin yanınızdaydı. Akrabanız hiçbir şekilde eksik olmuyordu. Ama sonra bir baktınız ki herkes çekip gitmiş, siz kalmışsınız. Herkes bir darbe vurmuş size. Ama diyor ki ayağa kalkma dönemindesin. Bak diyor, ayağa kalk diyor. Ayağa kalk ki diyor gündüz o yaşadığın karanlıkların nasıl aydınlığa çıkacağını göreceksin diyor. Burada pes etmemeniz gerektiğini söylemiş sevgili dostlarım sizlere. Şöyle diğer üçlü kartımı çekmek istiyorum. Evet, çok güzel. Çok güzel. Evet. Harika. Bakın güzel gidiyor. Mahkeme kartım, değnek ası kartım ve değnek prensi kartım çıkmış. Bir mahkemeniz varsa, işle, aşkla alakalı mahkemeleriniz varsa diyor sevgili dostlarım, bu mahkeme e, sizin e, sizinle alakalı güzel bir şekilde geçeceğini gösteriyor burada. Değnek ası kartımda e, beklenmeyen bir dosya ortaya çıkacak diyor. Bu dosyayla beraber e, boşanmak istiyorsanız boşanacaksınız diyor. Belki parasal mevzularda bir mahkemeniz varsa bu mahkemeyi kazanabileceğinizi göstermiş. Harika bir e, sonuç elde edeceksiniz. İnşallah mahkemeleri kazanıyorsunuz. Şöyle üçlü kartım tekrar çekiyorum. Güzel. Yani gerçekten çok iyi kartlar çıkıyor arkadaşlar. Yani e, bu kadar şanslı kartlar yani başka kimse de çıkmaz herhalde. İmparatoriçe, denge ve kılıçası. Arkadaşlar güç elde etmek istiyorsanız bir denge kurmak zorundasınız diyor. Bu dengeyi diyor kurmak durumundasınız. Aile ilişkileri ve iş ilişkilerini lütfen karıştırmayın diyor. Ve Olabildiğince kendi düşüncelerinize sahip olmanız gerekiyor. Herkesin e, konuşmasını bir kenara bırakmanız lazım. Kendi kararlarınızı ortaya koyduğunuzda bu işten karlı bir şekilde e, çıkacaksınız diyor. Karınız güzel olacak diyor. Son kartlarımı seçiyorum arkadaşlar. Bakalım bunlarda neler çıkacak sizler için. Evet. Oo, bakalım. Hmm. Evet. Evet, son kartlarım biraz düşünceli çıktı. Sizlere de göstermek istiyorum. Bakın. Şunlar. Ve arkadaşlar anlatmak istiyorum. Bir gönülden bir gönüle taşınmak istemişsiniz. Bakın diyor ki artık hani e, eski şeyleri unutup yeni bir ilişkiye odaklanmak istiyorum derken yeni ilişkide de bir türlü artık sevemiyor musunuz? Ee, yani içiniz mi ısınmıyor bu kişiye karşı? Yani yeni ilişkide bir türlü ısınmadık şeyler var diyor. Ve aşk hayatında düşünceli olduğunuzu görüyorum. Hani kişiyi tutmakla tutmamak arasında bırakıyorsunuz. Ya bu kişiyi tamamen hayatınızdan çıkartacaksınız ya da işte bu ilişkiyi devam ettireceksiniz. Ya da çekindiğiniz insanlar mı vardır acaba bu ilişkiyi devam ettirmek konusunda? Belki bununla alakalı bir sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz diyor. Ama hani bu ilişkide biraz problemler yaşayabilirsiniz demiş sizler için sevgili Koç burçları. Evet, bugün sizlere harika bir açılım yapmış olduk sevgili koçlar. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Hem kahve falı hem de tarot açılımı yapmış olduk. Ee, hanenizde güzel, güzellikler, mutluluk, bereket, sağlık, huzur asla eksik olmasın diyorum sevgili koç burçları. Ee, iyi şeyleri kendinize alın, kötü şeyleri lütfen evrene bırakın. Olumlu düşünürseniz her şey olumlu olur, olumsuz düşünürseniz olumsuz olur. Unutmayın ki enerjiler değiştikçe olaylar da değişir. Ve arkadaşlar herkes de yüzde yüz sonuç vermez fallar. Ee, yani muhakkak e, aradan e, lütfen sizler seçmeniz gerekiyor. Çünkü e, kolektif bir açılımdır. Tüm koç burçları için bakıyoruz. Kişiye özel bakmıyoruz. E, bu da bilginize olsun diyerekten yepyeni videolarda tekrardan sizlerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve güzelliklerle kalın.